Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün çözeltiler konusuna devam edeceğim. Çözeltilerde derişim bugünkü konumuz. Öncelikle kütlece yüzde derişimden bahsedeceğim. Bu konu hem 10. sınıf hem 11. sınıfta karşımıza çıkan bir konu. Yani bunu bir kere hallettiğinizde daha sonra rahat ediyorsunuz. Şimdi derişim dediğim şey nedir? Çözeltide çözülmüş maddenin bir ölçüsüdür. Yani ne kadar çözüldüğünü ifade eden terime biz derişim diyoruz. Şimdi derişimle ilgili değişik kelimeler var sorularda da kullandığımız. O yüzden önce onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela derişik seyreltik kavramından bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle 3 tane kabımız olsun. Hepsinde 100 gram su var. İçinde bir tanesinin 5 gram tuz, 10 gram tuz ve 20 gram tuz var. Yani miktarlar farklı görüyorsunuz. Şimdi derişik seyreltik kelimesi iki tane kabı karşılaştırmak için kullanılır. Yani şöyle bunu kapatıp bir tanesi işte derişiktir ya da seyreltiktir diyemeyiz. Neden? Karşılaştırma terimidir. Yani şurada baktığım zaman 2 1'e göre derişiktir değil mi? Daha fazla madde içerene derişik, daha az madde içerene ve seyreltik diyoruz. 2 1'den derişiktir. Peki 2 ile 3'ü karşılaştırırsam seyreltik bu sefer. Kime göre? 3'e göre. Yani burada 2 derişikken şimdi 3 daha derişiktir 2'den. Yani 2 seyreltik oldu. Bakın aynı iki kavram. Derişik, seyreltik kelimelerini sanırım anladık. Karşılaştırma için kullanılıyor. Bunu bilmeniz yeterli. Doymuş, doymamış, aşırı doymuş çözelti kavramlarından bahsedelim. Şimdi bir çözeltide belirli bir sıcaklıkta maksimum çözebileceği madde miktarını çözmüş olan çözeltiye doymuş çözelti denir. En fazla çözebileceğinden daha az çözülmüşse doymamıştır. Şimdi aşırı doymuşsa durmak istiyorum. O bir beklesin. Şunu şöyle şimdi 100 gram suyumuz olsun bizim. Bunun doymuşluk sınırı 36 gram tuz attığımızda doygun oluyor, tamam mı? Şimdi ben buraya eğer 20 gram tuz atarsam içine, işte bu doymamış. Tam 36 gram attım. En fazla alabileceği tuz 36 ise bu doymuş. Şimdi 36'dan mesela 1 gram daha fazla attığım zaman o 1 gram çöker.
Şimdi doymuş doymamışı kavramını böyle bir anlayalım önce. Bu 36 gramı attığımda homojen çözelti olmuş olur. Şimdi aşırı doymuş peki nasıl oluyor? Fazlası madem çöküyor, nasıl aşırı doymuş çözelti diyebiliriz? Yani çözebileceği derken homojen bir görüntü istiyorum. Burada koşulları değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela bir bardak şeker bir bardak suda çözülmez değil mi? Şeker koyduk. Çözülmez. Akşama kadar karıştırsanız da bir şey değişmez. Ama siz bunu eğer ısıtırsanız şerbet elde edersiniz. Hatta bir bardak suda iki bardak şekeri bile çözebilirsiniz. Yani koşulları değiştirdiniz. Belirli koşullarda çözebileceğinden daha fazla madde çözmüş olan çözeltilere aşırı doymuş çözeltiler denir diyoruz. Reçel, şerbet bunlar aşırı doymuş çözeltilere örnektir. Onlar da homojendir. Herhangi bir çöken bölüm yoktur. Şimdi biz bunun sayısal bölümüne gelelim. Kütlece yüzde derişim ne demek? 100 gram çözeltide çözünen maddenin gram cinsinden kütlesine kütlece yüzde derişim denir demişiz. Şimdi mesela kütlece %10'luk çözelti dediğim zaman veya 10'luk tuzlu su demiş olalım. Bu ne demek istiyor? Bunu şöyle ayıralım. 10 gram tuz, 90 gram su anlamına gelir. Çözelti kaç gram? Çözelti 100 gram. %10'luk veya %20'lik olduğunda 80 gram su, 20 gram tuz anlamına gelir. Şimdi bu analizin böyle bir formülümüz var. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi. Bakın çözelti kütlesi ne demek? Hem çözen hem çözünenin toplamı demek. Buna da dikkat edelim. Şimdi bunlarla ilgili bunu matematikte de gördünüz karışım soruları bölümünde. Yani size çok uzak bir şey anlatmıyorum aslında. 400 gram kütlece %25'lik tuzlu tuz çözeltisinde kaç gram tuz, kaç gram su bulunur? Şimdi ben önce orantıyla çözmek istiyorum. 100 gram çözeltide %25'lik ne demekti? 25 gram tuz varmış. Peki benim çözeltim 400 gramsa burada ne kadar tuz olur? X eşittir 100 gram tuz. Peki 400 gram çözeltinin hepsi 100 gram tuzu çıkarırsam suyu bulur muyum? Bulurum. Bu da su.
Şimdi bu orantıdan çözüm ve ben ikisini de kullanıyorum aslında. Bir de kütlece yüzdeden gidelim. İkinci yol diyelim. İkinci yol. Şimdi formülü kullanıyorum. Çözeltim neydi? %25'likti. Yüzde yerine 25 yazdım. Çözüneni bilmiyorum. M tuz diyelim. Bölü çözelti 400 gram. Bunu vermiş bana. Çarpı 100. M tuzu buradan 100 gram tuz şeklinde bulduk. Yine 400'den 100'ü çıkardığımda 300 gram suyu bulabilirim. Bu da ikinci yol. Diğer sorumuza bakalım. 12 gram su ve 8 gram tuzdan oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Şimdi çözelti tuz ve sudan oluşuyor değil mi? O zaman 12 ile 8'i topladığımda önce bir çözeltinin kütlesini bulurum. 20 gram. Şimdi orantıyla yapalım. 20 gram çözeltide ne kadar tuz var? 8 gram tuz var. Peki yüzde kaçlıktır demiş ya, 100 gram çözeltide kaç gram olur? %40 buluruz. İkinci yolu yapıyorum yine. Tabii her soruda bunu yapmayacağım ama baştayız henüz. Şimdi çözünen 8, çözelti 12 artı 8 yani 20 gram çarpı 100. Buradan yine %40 bulursunuz. Evet, şimdi yeni sorumuz. Kütlece %40'lık 250 gram şeker çözeltisine kaç gram şeker ilave edilirse kütlece %50'lik olur? Şimdi yani daha şekerli olması yüzdesinin de artması anlamına gelir. O zaman önce elimdeki çözeltiyi bir analiz ediyorum. Ne var içinde onu öğrenmeye çalışıyorum. %40'lık 250 gram çözelti varmış. Peki 250'de kaçtır? X eşittir 100 gram şeker varmış 250'de. Peki bu şu anda 100 gram şeker olan bir çözeltim var. %50'lik olsun istiyorum. %50 eşittir formülde elimde ne var? 100 gram şeker.
Çözeltim ne kadar? 250 gram. Şimdi bu durumdayken ne kadar şeker ilave edilsin diyor. Bakın şeker ilave edilme, X şeker eklenince, yani şöyle düşünelim. Şuradaki kabımız var. 250 gram bu. Buraya şeker eklersek hem şeker oranı artar hem de bu çözeltinin de miktarı artar. O zaman alt tarafa da eklemeyi unutmuyorsunuz. Çarpı 100. Buradan şurasını şöyle yapalım. 250 artı x eşittir 200 artı 2x. Buradan da x eşittir 50. 50 gram eklersek çözelti %50'lik olurmuş. Şimdi bazı çözeltilere burada gördüğünüz gibi burada ne yaptık? Madde ekledik. İşte bu da onlardan biri aslında. Çözeltilerin seyreltilmesi, yani sulandırılması ya da deriştirilmesi, madde eklenmesi veya deriştirilme bir başka şekilde olur. Su buharlaştırıldığında da olur. Farklı derişimdeki çözeltilerin karıştırılmasında şöyle bir formülümüz var. Yani şu anda formül şunu anlatıyor. Burada birinci çözelti, ikinci çözelti. Bunları karıştırıp burada üçüncü çözeltiyi şunları dökerseniz üçüncü çözeltinin yüzdesini nasıl bulursunuz? Kütleler ne olacak? İkisinden gelecek. Kütlesi artacak. Yani buradaki M son M1 artı M2'den gelecek. Onu hesaba katmamız gerek. Bu arada burada çözelti değil de buradan çözelti gelebilir. Buraya su ekleyebilirsiniz gibi durumlar söz konusu. Şimdi bunu pratikte görelim nasıl. Fakat bir şeyi söylemem lazım. Bu çok önemli. Şurada bir not yazmışız. Saf çözücü eklersek kütlece yüzdesine %0 alacaksınız. Çünkü saf çözücü çözünene herhangi bir katkı vermiyor. Yani madde miktarını artırmıyor. Mesela şekerli çay içiyorsunuz. Üzerine su eklediğinizde şeker oranında bir değişik oranında hacme göre bir değişiklik var ama şeker miktarı artmıyor. Konsantrasyon, derişim ya da konsantrasyon aynı şey, değişmiyor. Saf çözünenin kütlece yüzdesi ise %100 alınır. Yani siz şekerli çayınıza bir küp şeker daha atarsanız direkt şeker oranına müdahale etmiş olursunuz. Şimdi bu soruya dönelim. Sorumuz ne anlatıyor bize? Şöyle 200 gram kütlece %40'lık şekerli su çözeltisine aynı sıcaklıkta su 300 gram su eklenmiş.
300 gram su eklendiğinde son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Şimdi şu formülümüzü uygulayalım. Formülden en kolay formülden olur. Orantıdan da olur aslında. Hiçbir şey yok. Şu anda durum neydi birincide? %40'lıktı. 200 gramdı. Değil mi? Artı üzerine su ekledik. Ne kadar ekledik? 300 gram. Ama yüzdesine 0. Yani bunu buraya eklemenin bir anlamı yok aslında. Sonra son yüzde ne olur? M son. Şimdi 200 gram vardı. 300 de ekledim. Kütle 500 oldu mu? Devam edelim. 4 2'nin 8. Şurası 8000 eşittir. Yüzde son çarpı 500. Yüzde son eşittir. 8, 80 bölü 5 16. Son yüzde 16 olur. Konuyla ilgili değişik soru tipleri var. Bu videodan hemen sonra soru çözüm videosunda çok daha detaylı değişik sorular görebilirsiniz. Şimdi 200 gram kütlece %20'lik tuzlu su çözeltisine şöyle yapalım. Bunu bir görmek istiyorum. Anlamak istiyorum. Bunun için kendinize soruyu anlatın. Yani bundan üşenmeyin çocuklar. %20'lik tuzlu su çözeltisine aynı sıcaklıkta 300 gram su eklemişiz. 100 gram tuz eklemişiz. Ayrıca %25'lik 400 gram bir çözeltiyi de eklemişiz. Son durum ne olur diyor bize. Şimdi önce ben kütleleri bir topluyorum. M sonu bulmak için. Şimdi ne kadar vardı başta? 200 vardı. Sonra 300 ekledim. Sonra 100 ekledim. Sonra 400 ekledim. Topladım. 1000 gram çözelti oldu. Şimdi her birini %1 M1, %2 M2, işte %3 M3 neyse bu şekilde M son formülünde yerine yazıyorum. Şimdi başlangıçtan başlıyorum. Yüzde kaçmış? %20'ymiş. 200. Sonra şimdi bunun üzerine sadece su ekledim. O zaman yüzdesi 0 çarpı 300 artı tuz ekledim. Tuz eklediğimde %100 alacaktım. 100 gram. Bu yüzdesi. Artı bitmedi. %25'lik 400 gram. Bunları eklediğimde yüzde son ne olur? M son artık 1000.
Şimdi buradaki işlemleri yaptığımız zaman şu yok zaten. %24 bulursunuz. Evet, bir sonraki soruya baktığım zaman kütlece %20'lik ve %60'lık şekerli su çözeltileri hangi oranda karıştırılırsa son çözelti %50'lik olur. Şimdi şöyle yapalım. %20'lik çözeltiye biz x gram diyelim. %60'lık çözeltiye de y gram diyelim. Gene formülümüzü uygulayalım. %1 M1 şeklinde, yani yüzde M2 eşittir yüzde son ve son. Şimdi bana neler var verilmiş, onları yazıyorum. %20 x gram artı %60 y gram eşittir. Son çözelti %50'ymiş. Kütle nedir? X artı y'dir tabii. Şimdi burada işlemi yapalım. 20x artı 60y eşittir 50x artı 50y. X'leri ve y'leri şöyle değiştirirsek burada 10x eşittir 30 10y. 10y eşittir 30x kalır. O zaman x'in y'ye oranı ne olur? 1 bölü 3 olur. Yani bir birim birinden 3 birim diğerinden aldığımız zaman çözelti kütlece %50'lik olur. Şimdi kütlece yüzde derişim dışında hacimce yüzde derişim var. Yani bu sefer her şey aynı. İşte bunların karıştırılmaları vesaire hepsi aynı. Sadece artık mililitre önemli. Yani bize verilen bir gram varsa onu bir şekilde mililitreye dönüştürerek işlem yapmam gerek. 100 mililitre çözeltide bulunan çözülmüş maddenin mililitre cinsinden miktarı demiş. Bakın hacimce yüzde, çözünenin hacmi, bakın mililitre, çözeltinin hacmi çarpı 100. Aynı şeyler. Şimdi bir soruda görelim yine bunu. Kolonyanın derecesi içinde bulunan alkolün hacimce yüzdesini belirtmektedir. Şimdi biliyorsunuz bugünlerde korona meselesinden dolayı %70'lik olmalı diyorlar en az kolonyadaki alkol oranı. İşte bunu nasıl hesaplıyorlar? Kolonyanın derecesi yani %70'lik demek 70 mililitre alkol var 100 mililitre kolonyanın içerisinde anlamına gelir. Şimdi buna göre 700 mililitre alkol ve 300 mililitre saf su kullanılarak 700 alkol 300 saf su kullanılarak 1000 mililitre ne olmuş? Kolonya yapılmış. Kolonyanın derecesi nedir? Yani derecesi derken yüzdesi nedir? Hacimce yüzde eşittir. Çözünen yani içindeki alkol 700 bölü çözelti 1000. Bu çözelti değil mi? Çarpı 100. Çözeltimiz %70'liktir. Yani 70 derece bu şekilde ifade edilir. 70 derece alkol denir. Bir sorumuz daha var. Kütlece %40'lık 600 ml etil alkol su karışımı üzerine 128 gram etil alkol. Bakın buraya hemen dikkat. Gram var burada. 240 gram yine su ilave edilince oluşan çözeltinin hacimce yüzde kaçı su olur? Şimdi önce şu yine kendime soruyu anlatmak istiyorum. Daha iyi kavramak için ya da hata yapmamak için. 600 mililitreymiş %40'lık. İsterseniz onu da bulalım. %40 sa 600'de kaçtır? Ne kadar madde vardır? Yani madde derken alkol vardır. 240 mililitre alkol. Yani burada 240 alkol varmış. Bunun üzerine 240 gram su eklenmiş. Ayrıca 128 gram alkol eklenmiş. Şimdi bu eklenenler gram. İlk yapmam gereken onları dönüştürmek. 240 gram eşittir 240 mililitre. Neden? Çünkü D su 1'dir. Dolayısıyla eklenen su şöyle su miktarı diyeyim ben. İsterseniz önce alkol diyelim. Alkol ne kadar var? Şu anda içinde 240 mililitre var. Su ne kadar var? Nerede yapalım onu? 600'den 240'ı çıkartalım. 360 mililitre su. Şu anda var olan 360 mililitre su. Yani bu şu kabın içinde 360 mililitresi de su. Şu anda durum bu halde. Şimdi eklemelerden devam ediyorum. Şimdi alkolün öz kütlesi 1 değil. O yüzden bize bunu öz kütlesi 0,8 olarak vermiş. Şimdi bu D çözelti, V çözelti D çözelti diyebilirsiniz. Burada sadece alkolü bulacağız. D eşittir M bölü V'den, yani çözeltinin derişim, çözeltinin öz kütlesini de bul diyebilirdi. O yüzden bu bilgiyi verdim. Her şey aynı çözelti cinsinden. Şimdi 0,8'miş alkolün öz kütlesi. Peki benim 128 gram olarak eklediğim alkol hacim olarak nedir? Ne kadar hacime karşılık gelir? 128 bölü 0,8 160 mililitre alkol eklemişim mililitre cinsinden. Şimdi 160'ı da buraya ekleyelim. Burası alkol. Başka 360 vardı içinde, 240 da su ekledim, değil mi? Burayı topladım. 600 mililitre su. Üst tarafı toplayalım. Alkol 160 ile 240'ı toplarsam 400 mililitre alkol. Şimdi artık çözeltim. Peki çözelti ne? Alkolü ve suyu ayrı ayrı bulduk. Çözeltiyi de bulalım. Çözelti eşittir İkisinin toplamı değil mi? Topladım. 1000 mililitre çözelti. O zaman formülde yerine yazıyorum. Hacimce yüzde kaçı su olur demiş. O zaman <clears throat> çözünen olarak suyu kullanıyorum. Yüzde kaçı? Su çözünen madde. Kimde çözünmüş? 1000 mililitrede. Fazla oldu. Çarpı 100. Yüzde eşittir. Buradan işlemi yaparsak %60 buluruz. %60'lık olur. Yani burada ne yaptık? Sadece kütle olarak verileni, zaten mutlaka size öz kütleler verilir. Hacim olarak kaç mililitre karşılık gelir bunu bulmak durumunda kaldık. Evet arkadaşlar, bu şekilde derişim birimlerinin ilk videosunu bitirmiş olduk. Bu konuyla ilgili soru çözüm videosunda kütlece yüzde ve hacimce yüzde ile ilgili bol miktarda örnek göreceksiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.